Anneniz de gelsin. Bir kademesiymiş. Ben bugüne kadar bu kadar yoğun olduğunu da bilmiyordum açıkçası.
Müdürümüze emeklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Atilla hocamıza da yeni görevinde başarılar diliyorum.
Evet, teşekkür ederim.
Buyurun Sayın
Evet, bunu sizin adınıza alalım. Yürütmüş olduğum görevi bugün itibariyle yerime yeni atanan müdürümüze devretmiş bulunmaktayım. Bu anlamlı geceyi organize eden siz sevgili usta öğreticilerimize, Rıfat Bey'e, yani bu organizasyonda emeği geçen herkese çok çok teşekkür ederim. 2 yıllık süre zarfı içerisinde gerçekten Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü'nde yeni bir aile ortamı oluşturduk ve benim için tabii ki de gelişi de zor oldu, gidişi de zor oldu. Çünkü gelişi neden zor oldu? Yeni bir ortamdı. Daha Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü'nde ilk defa görev aldım. Fakat bu kısa süre zarfı içerisinde ne kadar güzel işler çevrildiğini, ne kadar güzel çalışmalar yapıldığını sizlerin desteğiyle, emeğiyle bir kez daha görmüş olduk. Kurumumuzun vizyon ve misyonunu en iyi şekilde temsil edip bunu üst seviyelere taşımaya gayret ettik. Tabii burada bütün bir ailenin etkisi var. Hani sizlerin de desteğiyle, gayretiyle bunlar oldu. Bir yere kadar getirebildik kurumumuzu. Bundan sonraki süreçte Atilla Müdürümün özverili çalışması, işte öngörülü bakış açısıyla, çünkü çok değerli bir abimiz, yıllardır idarecilikte görev yapan bir abimiz. Çok güzel çalışmalara imza atacağından eminim. Değerli büyüğüm abime de başarılar dilerim. Bir kardeşi olarak ben de her zaman yanındayım. Bundan sonra elimizden ne gelirse baş göz üstüne. Müdürümün elinden almak tabii güzel oldu bizim için de. Şöyle mi?
Müdür Bey.
Biz de hocamın yolunda ilerleyeceğiz inşallah.
İnşallah.
Teşekkür ederim.
Ben de birkaç bir şey
Buyurun lütfen müdürüm.
Hocama yeni görevinde başarılar diliyorum. Biz hepimiz de bu coğrafyanın çocuklarıyız. Halk eğitime verdiği emekten dolayı da teşekkür ediyorum. İnşallah bundan sonra birlikte çalışacağız ve bu kurumu bir tık daha ileriye götüreceğiz diye düşünüyorum.
Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü olarak bugün görevimin son günü. Bugün özellikle usta öğreticilerimizin organize etmiş olduğu yemekte bir araya geldik. Tabii benim için anlamlıydı. 2 yıldır Yüksekova Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü'nde görev alıyordum. Bu anlamda müdürlüğümüzün işte vizyon ve misyonunu en iyi şekilde temsil etmeye gayret ettik. Bu anlamda usta öğreticilerimizin güzel çalışmalarına hep beraber imza attık. Bir aile ortamı oluşturduk hep beraber. Yeni atanan müdürümüze de bundan sonraki eğitim öğretim hayatlarında da başarılar diliyorum. İnşallah memleketimiz için hayırlara vesile olur.
Görüşürüz. Baş göz üstüne. Eşine selamlar. Görüşürüz. Emeğinize sağlık. Hakkınızı helal edin. Ses.